Avrasya bölgesinin ana sektör konferanslarından biri olan Astana Finans Günlerine 70'i aşkın ülkeden 3000 finans sektörü temsilcisi katılıyor. Bugünlerde başkentteki Astana Uluslararası Finans Merkezi'nde uluslararası uzmanlar fintech'teki bilgi birikimi ve yatırım fırsatları da dahil olmak üzere modern pazarın güncel konularını ele alıyorlar. Uzmanlara göre Kazakistan'da yatırım olanakları oldukça yüksektir. Örneğin Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası ülkemizle yıllar süren işbirliği içinde Kazak ekonomisine 10 milyar euroyu aşkın para aktarmıştır. Bu fonlar ülkede 300'den fazla altyapı projesinin hayata geçirilmesini mümkün kıldı. Önümüzde hala yapılacak çok iş var.
Kazakistan is with triple B minus rating. It's an investment grade country. It has a very for overall infrastructure investments are vast, and that's across many different subsectors.
Kazakistan reytingi BBB eksidir. Bu iyi yatırım seviyesi olan ülke anlamına gelmektedir. Altyapı yatırımına olan ihtiyaç çok büyüktür ve birçok farklı alt sektörü kapsamaktadır.
Current program looks into a very ambitious, almost 80 billion euro big infrastructure investments, and there needs to be a very concerted, orchestrated approach that these projects can be taken, can be commercialized, and private partners can also be involved in the financing of these projects.
Mevcut program oldukça iddialı görünüyor. Altyapıya neredeyse 80 milyar yatırım yapılıyor. Bu projelerin uygulanabilmesi, ticarileştirilebilmek için ve bu projeleri finanse etmeye özel ortakların çekilebilmesi için çok koordineli ve organize bir yaklaşıma ihtiyacımız var. Yatırımcıların diğer ilgi odağı da yeşil finansman olduğunu belirtmeliyiz. Kazakistan'ın sürdürülebilir düşük karbonlu bir geleceğe geçiş için yenilikçi yaklaşımlara ihtiyacı var. Uzmanlar ülkede yeşil sertifika sisteminin başlatılmasını bu tür çözümlerden biri olarak adlandırıyor.
Это те, чтобы организации, которые у нас вырабатывают ее, это гидроэлектростанции, ветровые, солнечные, могли привлекать дополнительный капитал, чтобы еще инвестировать и увеличивать объем зеленой энергетики.
Bu hidroelektrik santraller, rüzgar ve güneş enerjisi santralleri gibi yeşil enerji üreten kuruluşların daha fazla yatırım yapabilmeleri ve yeşil enerji hacmini arttırabilmeleri için ek sermayeye ihtiyaçları var.
Для этого, понятно, нужен организованный рынок, где бы они могли вот эти сертификаты свои продавать, а те, кому это надо, а надо это большим индустриальным компаниям, сталелитейным и другим, которые выбрасывают СО2 в воздух.
Bunun için onların sertifikalarını satabilecekleri organize bir pazar yaratmalıyız. Tabii bu pazarın alıcıları da havaya karbondioksit salan çelik fabrikaları gibi büyük sanayi şirketleri olacaklar. Yani bu sertifikanın fiyatlanabilmesi için bir pazar oluşturmamız şart.
Да? Соответственно, нужен рынок, чтобы цена была у этого сертификата.
Şimdi borsamızda böyle bir projeye başlatıyoruz.
Мы на нашей бирже это запускаем.